Medeniyetimizin güneş yüzlü çocukları, sevgili gençler, dünyanın en büyük teknoloji festivali Teknofest'e hoş geldiniz. Kardeş vatanda sizlerle bir araya gelmekten büyük bir onur duyuyorum. Burası Rauf Denktaş'ın haklı davamız dediği, Doktor Fazıl Küçük'ün varoluş kavgamız diyerek ömrünü adadığı Türk Mukavemet Teşkilatı'nın yiğit evlatlarının destan yazdığı aziz vatan toprağıdır. Bu kadim topraklar tarih boyunca her zorluğa rağmen umudu yaşatmıştır. Bu toprağın güzel insanları zorluklara rağmen her şafağa inançla uyanmıştır. Bu vesileyle bu toprakları bizlere emanet eden tüm kahramanlarımızı rahmet ve minnetle anıyorum. Ayrıca tam bağımsız ve müreffeh olmamız için alın teri döken tüm emekçi kardeşlerime Teknofest'ten selamlarımı gönderiyorum. bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günümüz kutlu olsun. Kıymetli kardeşlerim, kardeş vatan ne kadar anlamlı, ne kadar derin bir ifade. Bizler aynı kökten gelen, aynı ideale gönül veren büyük bir aileyiz. Bu topraklar asla unutmadı. Hürriyetin bedelini, kardeşliğin kıymetini, birlik olmanın kudretini her daim bizlere hatırlattı. Bugün burada bir aradayız. Yalnız değiliz, yalnız değilsiniz. Bizim birliğimiz Türk dünyasının dost ve kardeşlerimizle olan beraberliğimizin en güçlü temelidir. Bu güzel ada mücahitlerin cesaretiyle özgürlüğe yürüdü. Bugün mücahitlerin hatırasını yüksek teknolojiyle taçlandırıyoruz. Bugün bilim ve mühendislikle yeni bir gelecek inşa ediyoruz. Kıbrıs'ın bağrında bir kez daha ilan ediyoruz. Teknolojide tam bağımsız Türkiye, tam bağımsız Türk dünyası. Sevgili gençler, sizler Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin geleceğisiniz. Sizler yarım asırlık bir birikimi, tecrübeyi ve umudu geleceğe taşıyan nesillersiniz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti artık sadece tarihi mücadelelerin değil, inanıyorum ki büyük atılımların da sembolü olacak. Bu kardeş cennet vatan Akdeniz'in kalbinde dünyanın teknoloji ve bilimdeki çekim merkezi olmalı. Evet, Biz diyoruz ki Kıbrıs'a artık yalnızca tatil için değil, bilim için, teknoloji için, üretmek için gelinmeli. Dünyanın dört bir yanından bilim insanları, genç girişimciler buraya, Lefkoşa'ya, Mağusa'ya, güzel yurta gelmeli. Yeni fikirler burada doğmalı. Ar-Ge burada gelişmeli. Dünyaya damgasını vuracak projeler buradan çıkmalı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti barışın adasıdır. Akdeniz'de huzurun, güvenliğin ve kardeşliğin teminatıdır. Ve şimdi yeni bir çağ başlıyor. Artık bu adada refah rüzgarı esecek, özgürlük rüzgarı esecek, teknoloji rüzgarı esecek. Ve biz bu yüzden buradayız. Bu rüzgarı birlikte estirmek için, kardeş vatanı geleceğin teknoloji üssü yapmak için buradayız. Hayalleriniz burada hayat bulacak. Bilginizle, emeğinizle, cesaretinizle dünyaya değiştirmeye hazır mısınız? Duyamadım, hazır mısınız? O zaman haydi Kıbrıs'tan Türkiye'ye, tüm kardeş coğrafyalara seslenelim. Gelin hep birlikte el ele verelim. Gelin bu dünyayı daha adil bir yer yapalım. Teknofest burada, milletimiz burada, gelecek burada. Ve inanın genç kardeşlerim, gelecek sizlersiniz, siz geleceksiniz.